Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar neden? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Squeak geldi. Squeak geldi arkadaşlar savaşçıların arasında. Şu anda Brawl Pass'ta ödüllerim var. Onları açacağım. İnşallah Squeak çıkar. Efsanevi çıkma ihtimali var. Colonel Ruffs çıkma ihtimali var. Arkadaşlar bunları bir önceki videomda açmıştım. Şu anda çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum. Squeak geldi. Evet, hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İlk kutudan çıkıyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi abi. Oran çok yüksek arkadaşlar. Oran çok yüksek. Hadi. Bu güç puanlarını Squeak'e veya çıkan karaktere basacağım. İnşallah çıkarsa tabii. Hadi. Mega'yı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Mega'yı açıyorum. O çıkmadı bir şey. Çıkmadı bir şey. Hayır. Lütfen. Lütfen. Hadi be. Hadi. Arkadaşlar. Yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Oh, şükürler olsun sana. Bismillahirrahmanirrahim. Gadget'ım yok arkadaşlar. Karakter geliyor. Kesin karakter geliyor. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Sandy çıktı. Sandy çıktı. Sandy çıktı. Sandy çıktı. Videoda efsanevi çıkardım. Arkadaşlar videoda efsanevi çıkardım. Sandy. Arkadaşlar. Sandy'de çok iyi efsanevi çıktı. Devam edelim. Savaş kutusunu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Bir videoda iki karakter çıksın lütfen. <coughs> Evet, Mega'yı açıyorum. Abi Sandy çıktı. Bundan da bir şey çıkmadı. Evet, büyük kutuyu açıyorum. Büyük kutuyu açıyorum. Ve bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. <coughs> Savaş kutusunu açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bundan da bir şey çıkmadı. 40'ta mega kutumuz vardı arkadaşlar. O benim ümit duyduğum bir mega kutu. Bir de 45 lira varmış. 45'i açalım önce. Evet. 5 olamaz. Zaten 6 yazınca direkt karakter çıkıyor. Çünkü gadget yani aksesuar veya yıldız gücüm yok. Ama şey olan yani yok. Evet, mega'yı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. En ümit duyduğum mega kutu arkadaşlar. Açıyorum.
5 yazdı. 5 yazdı. Arkadaşlar. 5 yazdı ama olsun. Sandy çıktı. Sandy çıktı. Hiç beklemiyordum. Aga be. Arkadaşlar şu anda Sandy ama arkadaşlar ben en çok yani şimdi yalan yok. Squeak, Albay Raf ve Amber istiyordum. Yani Sandy ve Leon benim favori karakterlerimden değil. Ama yine de Sandy'yi seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sandy çıkarttım arkadaşlar videoda. Lütfen video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.